Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Builder Simulator yani inşaatçı Simulator veya işte artık ne derseniz ameleyiz. Böyle bir şeyimiz vardı. Ne derler? Playtest gibi hani oyunu deneyimleme şansım olmuştu. Hatırlarsanız bir önceki videoyu yukarıdaki kartlarda bu arada oradan bulabilirsiniz. Şimdi ben bir yere kadar gelmiştim. Buradan sonrasında pardon böyle yapmayacaktım. Şeyi nasıl seçiyorduk? Heh, buradan. Yeni görevlerimiz vardı. Şu list kısmından onu görebiliyoruz. Ben evin ilk temel kısmını atmaya çalışıyorum. Bunları, bunları başka bir şey yapacağız. He, kum at diyor. Kum. Kum bu mu? Kum bu mu? Kum hangisi? Bu olabilir mi? Herhalde bu. Evet, bunların hepsini şey yapacağız. Bu oyunu ben çok böyle şey yapıyordum. Takip ediyordum. E, denemek istiyordum daha doğrusu. E, şu hmm, bunun içinde şey var. Bunun içinden bunu alamıyoruz. Steam'de bir baktım şey var. E, siz de işte yardımcı olmak isterseniz e, üreticiye işte tıklayın gibisinden bir yer vardı. Ben de şey yaptım. Tıkladım. Sonra mail geldi. İşte kabul edildi falan şeklinde. Abi baktım oyunun işte playtest miydi neydi sürümü açıldı bana. Sonrasında bu böyle olmayacak. Bir dakika, yanlış şeye bastım yine ya. Bunu ben bir yere dökeyim. Dök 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 dök. Heh. Zaten dediğim gibi bir bölüm çekmiştim. Şimdi artık hep tabletin şeyine basıyorum. Normalde mouse'un orta tuşuyla şey yapmak lazım. Ama ben başka şey yapınca sıkıntı oluyor. Yine tablet taba bastım. Neyse. Bununla böyle dökebiliyor muyuz? Aa iyi ya. Boşu boşuna kürekle uğraştım ya öyle. Neyse. Kusura bakmayın. Bilmiyordum arkadaşlar. Böyle döke döke gideyim ya. Çok kumumuz var ne de olsa. Oh. Hah. Döktüğüm anda her yer doluyor. Süpermiş. Keşke normalde de bu kadar basit olsa bu işler.
Buradan dört kürek koydum. <laughs> Orada ne kadar... Ah, yine aynı şeyi yaptım. Orada ne kadar şey yaptı bak. Her bir kürek yüzde yirmi beş dolduruyor. Normalde mümkün değil tabii böyle bir şey olması. Burada ele geçeceğiz. Heh. Sonra buraya döküyorsun. Bir tıklamamla yüzde, yüzde bir gidiyor. Saçma. Kürekle tek tek atsam bayağı uzun sürüyordu. Bu şekilde hızlıca yapabiliyormuşuz. Bu arada hani oyunun bu sürümünü oynamak isteyenler için böyle bir bilgi de vermiş olayım şimdi. Bunu yine buraya dökeyim. Hadi hadi hadi. Evet, bayağı bir sürüyor. Şimdi ne yapmamızı istiyor? Spread sand, tamam yaptım. Ee, şey almam gerekiyor galiba. Floor. Ee, bu değil. Door değil. Stair değil. Bu. Sanırım bu. Deneyelim. üç. Evet bu. Hemen bundan kaç tane alalım? yüz tane alsın. Para çok. <laughs> üçü seçiyoruz. Bunu normalde tabii oyunu oynarken böyle yarım yamalak falan koymayacağız. Bunların hepsinin bir önemi olacak büyük ihtimalle. Çünkü her şey bir maliyet. Sonra işte belki kar etmemiz gerekecek falan. Yani oyunun o kısmını asıl çok merak ediyorum. Ben şöyle hızlı hızlı basmaya çalışayım. Yetişmeye çalışıyorum. Çok fazla yer var. <laughs> Umarım gözünüz bulanmadı. Benim bir garip olduğu için. Aa, yüz tane bitti. Vay arkadaş. on, yirmi, yirmi tane daha alsam yeter herhalde. Ben yüz tane artacak sanmıştım. Bir on daha alayım, tamam. Fazla fazla harcadık büyük ihtimalle. İşte bundan bahsediyordum yani. Evet. Bunu da yaptım. E, dig out the top layer of soil with shovel. Yine, yine yanlış şeye bastım. Neyi kazmamı istiyor anlamadım. Soil. Soil neresi ya?
Dig out the top layer of soil. Aslında şu an öbürünü yapıyor olmamız lazım. Dur. Ha, concrete yapmamız lazım. Tamam. Yanlış şeye bakmışım. Concrete yap diyor. Şuradan önce bir otomatiği seçmem lazım. Concrete'i seçmem lazım. Bas diyelim. Tabii ki otomatiği seçmemişim. Ha. Şimdi kendi kendine koyuyor, yapıyor. Normalde bunu otomatik yapmam tabii de hani şimdi sadece göstermelik yapıyorum. Burada e, kumunu işte sement neydi? Ee, unuttum. Onları kendiniz ayarlamanız gerekiyor normal şartlarda ama. Oldu mu bu? Ha, olmuş. Dur dur. Biraz şöyle dökelim. Şimdi bunu götürüp oraya dök diyor. Şöyle şu, üf. Hiç istediğim hareketleri yapamıyorum. Bu bunun şeyi sanki çok tersmiş gibi. Bir garip yani. Bunların bazıları eksik mi oldu? Bazılarının renkleri farklı oldu. Ha, tam üstüne kadar getireceğiz. Tamam, anladım. Bırak. Ee, otomatik ve başlat. Yukarıda yüzdesi vardı, unuttum. Yüzde yüz, tamam. Tamamlandı. Aa, zaten yapmış mıydık ya? <laughs> Bitirmemiştim ki bir öncekini. Daha içinde var. Neyse. Şimdi oldu. Şöyle üstüne gelecek kadar dökmemiz gerekiyor. Tamam. Evet, buralara böyle. Gayet güzel. Hızlı hızlı yapıyorum. Dök evladım.
Bu kadar mı? Hemen bitti mi ya? Vay arkadaş. Otomatik. Sen yapmaya başla. Bayağı bir şey gidecek buna. Çimento falan. Bu şeylerin farkını bilmiyorum tabii. İçeriği değişik. Hani başka alanlarda kullanılıyorlar büyük ihtimalle. Bu işle alakalı hiçbir bilgim yok tabii. O yüzden. Zaten o yüzden belki de oynaması zevkli. Bilgim olmadığı için. <laughs> Ama sadece iki seferde bitiyor galiba içindeki. O biraz fazla çabuk bitiyor ya. Bu da tamam. Bu da tamam. Evet. Güzel. Bu oyun çıksa aslında çok zevkli olabilir yani. Canlı yayında oynarız. Canlı yayın demişken bu arada aşağıda linki bulunan Twitch kanalıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınları genelde orada yapıyorum. Çoğunlukla. Bunu tekrar bir başlatalım. Biz o arada bitirebilir miyiz bilmiyorum burayı. Bitiremeyiz herhalde. Bu kadarla sanki bitecekmiş gibi gelmedi bana. Sanırım sonra yine lazım zaten. O yüzden hazır olsun. Evet, yaptık. Ne diyor? Lay the floor. Dur evladım dur, tamam. Lay the floor insulation on the concrete. Yine bir şey alacağız galiba. Ha şu. Bundan da yüz tane alalım yine bakalım. dört. Bu hareketleri tabii sürekli yapmak biraz sıkıcı olabiliyor ama izlerken sıkıcı olmuyordur umarım. Bu şey um, izolasyon malzemesi sanırım. Yani tek bir basışta mesela yapmıyor. Basılı tutmakla olmuyor. O yüzden her seferinde tekrar basmam gerekiyor. Şeye, mouse click'ine.
Burada yapmadığım kalmadı. Böyle ortalık yerlere koyunca mesela saçma oluyor. Bu sefer kenarlarda boşluk kalıyor. Daha fazla harcıyorsunuz sanırım. Çünkü bu her koyduğumu bir tane sayıyor. O da boşuna masraf. Kaç tane kaldı? Aha, bitirdik vallahi. Yine yetmedi. Evet. Bundan bir yirmi tane. Peki. yirmi tane alacaktım. Yanlış yaptım. Biz buradan kâr edemeyiz ya, ben size söyleyeyim. Ne oldu? Yapmadığım yer var herhalde. Yo. Tamam. Şimdi bunun üzerine bir tane daha konkret yapacağız. Sanırım. Evet. Aa, bu sefer yukarı çıkıyor ama. Bir dakika. Aa, olmadı şimdi. Yukarı çıkıyorsa öbür köşeden başlayalım. Bunu zaten yapmıştım diye hatırlıyorum. Evet. Gidelim öbür köşeden başlayalım ki zorluk çıkarmasın bize. Oo, bu sefer bayağı gidecek çünkü. Veya şöyle yukarıdan dökerek de gidebiliriz. Heh, bu da bir seçenek. Yükselti yükselti. Aşağı düşmeden bayağı bir şey yapmamız gerekecek ama. İş iyice uzadı. Aa, niye bitirmedi? Heh. Bu arada tekrar yapsın bir tane daha. Biz gidelim. Bayağı kat çıkıyoruz yalnız. Oo, kenarlar. Çok işimiz var, çok. Dur.
Bunu da bitirdikten sonra yine olmadı. Bir sonraki bölüme bırakırım arkadaşlar. Çünkü böyle çok uzun olsun istemiyorum bunun bölümleri. Böyle tadımlık. Ufak ufak ilerliyoruz oyunda. Zaten çok uzun sürecek bir şey değil bu. Oyunun kendisi değil yani, gerçeği değil. O yüzden şöyle buraları tamamlayalım. Boşa dökülmesine izin vermese aslında bu kadar ziyan olmayacak. Şöyle geri geri gelelim. Ah, yerleştiremedim ya. Hareket olayı bir enteresan yani. Çözemedim hala. Sağa gitsin diyorum, sola gidiyor, sola gitsin diyorum, sağa gidiyor falan böyle. Kendi kendine. Daha yetmeyecek bu. O yüzden bir tane daha yapmamız lazım. Böyle üçünün arasına döksek mesela. Oyun çıktığında mesela zorlukları olacak mı acaba? Hani şey yapacak mı? Zor seviye, işte kolay seviye yani. Belki de bazılarını yaptırtmayacak bize. Seçtirtmeyecek yani kolay olanları. Öyle bir şey olsa güzel olur. Bu arada para gidiyor. Ah. Allah Allah. Kapatamadım. <laughs> Çok enteresan. Tam kapatayım diyorum, şeyi tutuyor. El arabasını tutuyor. O her çalışması bu arada para götürüyor bizden. O yüzden olabildiğince az çalıştırmak lazım da ben şimdi çok dikkat etmiyorum. Hayır hayır hayır. Dur. Burayı da yaptık. Şimdi etrafında bir şey daha çıktı. Artık onu bir sonraki bölümde yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle çok aşırı uzun olsun istemiyorum bu oyunun bölümleri. Bunu da daha sonra yaparız. Ben burada şimdi kaydedebiliyor muydum? Save. Ee, Şunun üzerine overwrite mı? Write olmasın o. <laughs> Neyse tamam. Kaydettim. Artık bir sonraki bölümde buradan devam ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız tabii ki videoya beğeni atabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.